Danimarka Diyalog Forum Derneği'nin 2015 Diyalog Ödülleri sahiplerini buldu. Bu yıl dördüncüsü düzenlenen Diyalog Ödülleri'nin sahipleri, ülkenin ikinci büyük şehri Aarhus'un Sosyal Demokrat Partili Belediye Başkanı Jakob Bundgaard, Dünya Kiliseler Konseyi üyesi İsveçli papaz Hans Uko, müzisyen Frans Rasmussen, Etik Kurulu eski başkanı ve eski politikacı Erling Tiedemann ve Danimarka Mültecilere Yardım Kurumu oldu. Ödül töreninde konuşan Meclis Başkanı Mogens Jensen, Diyalog Forum Derneği'nin çalışmalarını yakından takip ettiğini belirterek, Şubat ayında Kopenhag'da gerçekleşen terör saldırısıyla karşılıklı diyaloğa ne kadar ihtiyaç duyulduğunu gördük dedi. Ana muhalefet Liberal Parti lideri Lars Løkke Rasmussen ise kendi partisinden Danimarka Etik Kurulu eski başkanı ve Vejle kenti eski belediye başkanı Erling Tiedemann'a ödülünü verirken ülkede yaşanan terör saldırısı sonrası diyaloğun ne kadar önemli olduğunu gördüklerini söyledi.
Taler Faustino Gülen. Mennesket er essensen i
Ödül töreninin sunuculuğunu TV2'nin ünlü isimlerinden Lisbeth Davidson yaptı.